Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bugün belki de derslerin en güzel olan bir ders. Yaradanımız Rabbimiz Allah, sahibimiz Allah ve sahibimizden biz kullara mesaj olarak bir Kur'an. Muhatap biziz. Rabbim Allah bizi muhatap almış, bize mesaj göndermiş. Biz de Rabbimize cevap verelim. Diyelim, bir giriş yapalım. Yunus Suresi, 10. surenin 57. ayeti. Ey insanlar! Rabbinizden size bir öğüt. Kimden? Rabbimiz Allah'tan bize bir öğüt. Allah'tan öğüt. Kalplerdeki hastalıklara şifa. Bu Kur'an yani içimizde küfür, nifak, şirk, münafıklık hastalıkları varsa bunlara şifa. Müminler için doğru yol kılavuzu. Yani inananlara için kılavuz. Yani problemleri çözecek. Bu Kur'an bizim içimizdeki, yaşantımızdaki, inançlarımızdaki problemleri çözecek. Ve rahmet olan Kur'an geldi. Kur'an geldi de, Kur'an geldi de biz neredeyiz? Bu Kur'an'ın neresindeyiz? Şimdi Kur'an'ın neresindeyiz? Biz Fatiha suresini okuyoruz. Elhamdülillah Rabbil Alemin, övgü kainatın sahibi Allah'a, iyiliği ikram bol Allah'tan. Hesap günün tek hakimi. Sen Rabbim böyle bir Allah'sın. Ben yalnız sana kul olur, yalnız senden yardım dilerim. Kulluğu sana yaparım, duamı sana yaparım, yardım senden isterim. İhdina sırada müstakim. Bana doğru yolunu göster o zaman Rabbim, ben sahibim. İhdina sırada leze enamte, nimet verdikleri nebilerin yolunu göster Allah'ım. Yani şu nebilere vahyettin Kur'an'daki yolları doğruyu göster Allah'ım. Hayrıl mağdubi aleyhim veleddâlin. Ya Rabbim yanlış anlaşılmasın. Sapıkların dalalete düştükleri yol değil. Hemen karşı sayfada Elif, Lam, Mim, Zelike kitab-ı Rayfi. Kulum sen benden doğru yol mu istiyordun? Aha, senin istediklerin bu Kur'an'da. Senin istediklerin doğru yol bu Kur'an'da. Hemen İsra suresi, Nahl suresi. Kur'an-ı Kerim'in 16. surenin 9. ayeti. Şimdi orada Rabbim Allah böyle bir Kur'an'da öyle bir ahenk var ki ama biz maalesef biraz birileri Kur'an'dan tanışmamızı istemiyorlar. Hani Rabbim Allah demişti ya şeytana, iblise, senin iblis demiş, sen doğru yolun üzerine oturacağım. Senin kulların sağdan sonra önüne çoğunu teşekkür eder bulmayacaksın. Evet arkadaşlar, Allah dedi ki benim kullarım üzerine senin hiçbir hakimiyetin yoktur.
Bana dini has kılan kullarım üzerinde. Hicr suresinde var, İsra suresinde var, Şey suresinde var, Saffat suresinde, çok bir yerde var. Ama biz Rabbimize kulluğu bilmiyoruz ki. Nasıl kul olacağımızı bilmiyoruz ki. Çünkü Kur'an'dan tanışmadık. Rabbimiz Allah bizi muhatap aldığı halde biz tenezzül edip de Rabbimize cevap vermedik. Ey insanın emret Allah'ım ya Rabbim diyemedik. Emme lakin fakattan öteye geçemedik. Birileri de bu Kur'an'ın bize anlaşılmaması için ellerinden ne geliyorsa yaptılar. Bizim de işimize mi geldi biraz, ne yaptık ne ki? Biraz da bir yerde bir anormallik var. Evet. Nahl suresi 16. sure 9. ayeti. Doğru yol göstermek Allah'a aittir. Kime aitmiş? Allah'a ait, Yaradan'a ait, Rabb'e ait. İsteyen kimse Allah'ın gösterdiği yola girer. Kim? İsteyen kimse. Hani Bakara 256 dini zorlama yok demiş İsra suresinde, Kehf suresinde. Yok. Sen olursa münafık yaptık biz. Zorladık, münafık yaptık insanları. Ama saptıcı başka yollarda vardır. Allah istese de hepiniz doğru yol. Ha, demek ki bize öyle bir hürriyet, öyle bir özgürlük vermiş ki sen kendin bilirsin. Sen kendin bilirsin diyelim. Evet, 17. surenin hemen bir süre sonraki surenin o da 9. ayet. 16'ya 9, 17'ye 9. Hiç şüphe yok ki bu Kur'an en sağlam, en doğru yola yöneltir. Bu Kur'an en sağlam, en doğru yola iletir. Güzel ve yararlı işler yapan müminlere de muhteşem bir ödül olduğunu müjdeler. Ya da okuyalım, müjdemizi de alalım. Rabbimiz huzuruna hani Hakka suresinin 18-19'da buyurun ya Rabbim, ben zaten senin huzuruna gelip hesap vereceğim biliyordum. Ben ona göre hayat yaşarım, ona göre inandım, ona göre hazırlık yaptım diyenlerden ne olmuyoruz? Evet. Şimdi 6. surenin 153. ayeti var. Yani öyle bir Kur'an ki Rabbim Allah böyle nasıl diyeyim? Hani kainattaki bütün ayetlerini koymuş da bizim emrimize vermiş ya, bu Kur'an'ı da bizim istifademize sunmuş. Evet, geldik 17, 16, 6. surenin En'am suresinin 150. Benim gösterdiğim doğru yol işte budur. Neredeymiş? Ha, Kur'an'daymış. Öyleyse bu yolu izleyin. Öyleyse bu yolu izleyin. Sakın sizi bu yoldan ayıracak farklı yoldan sapmayın. İşte bütün bunları Allah size tavsiye ediyor. Umulur ki korunur, sakınırsınız. Umulur ki 155'te okuverelim mi? Okuyalım arkadaşlar mı? Okuyalım. Öyle bir kitabımız var ki. Yani hani Rad Suresi 28. kalpler Allah'ın zikir Kur'an'ıyla huzura kavuşur diyor ya. Hani Nahl Suresinin 30 ve devamında 96-97. ayetlerin olduğu gibi. Kur'an öyle bir kitap ki bizim içimizde var. Bu Kur'an bizim içimizde var. Okuduğumuz zaman 5 numara cıvata somun gibi öyle bir mutlu oluruz ki, öyle bir rahatlarız ki.
Ama okumak lazım. Anlayarak okumanız lazım. Hani bir ayet var. Benim çok hoşuma giden bir ayet. Sebe suresi 6. ayet. Kendilerine gelen hakikati anlayıp kavrayanlar bu Kur'an'ın Rabbin tarafından hak bir kitap olduğunu ve insanlara mutlak üstün bütün övgülere layık olan Allah'ın yolunu gösterdiğini bilmektedir. Kim bilirmiş? Anlayıp kavrayanlar bilir. Anlamadığın, kavradığın kitabı nasıl bileceksin? Nereden bileceksin? Evet, 155. İşte bu da bizim indirdiğimiz bereket kaynağı bir kitaptır. Öyleyse bu Kur'an'a uyun. Bu Kur'an'a uyun. Ve sorumluluğunuzu yerine getirin ki rahmete nail olasınız. Ha, demek ki biz Kur'an'ı hakkıyla okuduğun zaman Rabbim Allah bize öyle bir sorumluluk görüyor ki hadi kulum diyor. Şu öğrendiğin ayetler var ya diyor. Öğrenen ayetler en yakınlarından başla şu ara 26'ya 214'te En'am Suresi 19 ulaşabildiği herkese ulaştıracaksın diyor. Ulaştırmazsan Bakara Suresi 159'da lanet ederim diyor. E tamam hadi görevimizi yapalım. Ama biz öyle bir kelime oyunları yaptık ki, öyle bir kelime oyunları yaptık ki elçilik görevini üstlenmek istemedik. Nebiye de, Resul'e de, Nezir'e de, Mürsele de peygamber dedik. Ne kadar güzel. Sen peygamber misin? Diyelim bırak. Ne bırakıldı? Kur'an bırakıldı. Bu Kur'an'ı bıraktıranlar kim? Size haber vereyim ben. Rabbim Allah'ın kitabından sizi delillendireyim mi? Furkan Suresi 27 ve devamı. Ve o gün vahye sırtını dönen, neye sırtını dönen? Kur'an'ın sırtını dönen kişi, zalim kişi pişmanlıkla parmaklarını ısıracak ve diyecek ki ah keşke benle Allah'ın mesajlarını tebliğ eden elçiyle beraber aynı yolu tutmuş olsaydım. Hani Yunus Suresi 15'te ben Kur'an'a uyarım dedi. E niye biz Kur'an'a uymuyoruz? Ha? Ama ayet okunduğu zaman sen peygambere inanmıyor musun? Sen peygamber hadisi inkar mı ediyorsun? Aa, ben Allah'ın hadisine iman ediyorum. Allahu nezile asanan hadis. Allahu la ilahe illahu le yecmen ile yemil kıdam la reybe fi ve men esduku minallahi hadise. Allah'tan daha doğru hadisi kim varmış? Sizin dediğiniz ayet nerede? Peygamberin hadisi nerede? Peygamber kelimesi nereden buldunuz? Hı? Nereden? Ha, sen peygamber sünnetini. Aa, Allah'ın sünneti, sünnet Allah illet kat kalet min kabl ve len tecide li sünneti lete sünnet Allah, sünnet Allah. Ama öyle bir kelime oyunları yaptık ki Allah'ın hadis dediğine söz dedik. Ama gavul var. Gavule ne söz demedik? Ha, gavule de söz dedik. Önemli değil. Ama Allah'ın hadis dediğin hadis dedik. Birilerinin yalanlarını, iftiralarına da onları da hadis dedik. Allah'ın hadisinden söz dedik. Birinin yalanlarının hadis dedik. Evet, devam ediyor 28. Ha, 27 bitmedi. Ah keşke ben de Aynı yol tutmuş. Ah ne olaydı ben falanca Halil dost edinmeseydim. Andolsun ki o bana gelen Kur'an'dan beni uzaklaştırdı. Nereden uzaklaştı Kur'an'dan? Demek ki şeytan insanı böyle yüzüstü bırakıp rezil ediyor. Aa, bu Kur'an'ı sen anlamazsın, sen dokunamazsın, sen çarpılırsın, abdestin yok diyenler şeytan bu zaman. Aa, ne kadar muhteşem bir ayet. Ha, 30 okuyorum be. Hani şefaat bekleyenler vardı ya, şikayet edilecek mi anlasınlar. İşte o gün Allah'ın mesajını tebliğ eden elçi şöyle şikayet edecek. Ya Rabbim, benim şu kavmim var ya bu Kur'an'ı hep sırtını dönüyor, mahcur bıraktı, terk etti. Evet, terk ettik. Bu ayetin kapsamına girmek istemiyoruz. Bu ayetin kapsamına girmeyelim arkadaşlar. Ne olursunuz girmeyelim. Ne olursunuz bak yalvarıyorum bak. Yalvarıyorum. Bir kerecik okuyalım. Bir kerecik, bir kerecik, bir kerecik. Şartsız ama hiç kimse soru sormama şartıyla. Ne soracaksak ki Rabbimiz Allah'a soracağız. Ha, o da Rabbimiz mesajı elimizde. Hani Nahl Suresi 64. ayet ihtilafı düştüğün konularda Kur'an'a müracaat edin demişti ya. Evet. Hemen buna paralel bir ayet okuyalım mı? Çok güzel ama, çok güzel ama. Zuhruf Suresi, Altın Suresi, 43. surenin 43. surenin 36, 37. Kim Rahman'ın uyarı dolu mesajı Kur'an'ı umursamaz, Allah'ın mesajı Kur'an'ı umursamaz bir tavırla yaklaşırsa şeytan onun ayrılmaz bir arkadaşı yoldaşı olur. Şeytanlar onları doğru yoldan saptırır ama onlar hala kendilerini doğru yolda zannederler. Hala kendilerini doğru yolda zannederler. Böyle bizi kandırdı demekle kurtulamayacaksınız. Evet. Nihayet o kişi yoldaşıyla bir huzuruna çıktığında ah keşke seninle aramızda doğu ile batı kadar uzak bir mesafe olsaymış. Sen ne kötü bir yoldaşsın der. Allah da der ki bugün gerçeği anlamanızın hiçbir faydası yok. Çünkü ikiniz de bu Kur'an'ı haksızlık ederek zulmettiniz. Artık azabı hep birlikte çekeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu Kur'an'dan kim uzaklaştırırsa şeytan bunlar arkadaşlar. Zuhruf Suresi'nin yanına gelmişken, Zuhruf Suresinde 27. ayetinde İbrahim Aleyhisselam diyor ki, hani En'am Suresinde yıldızlara bakıyor, güneşe bakıyor, aya bakıyor. Diyor ki ben sizin şirk koşuna hiç alakam yok diyor. Ben sizin şirk koşuna hiçbirinden korkmuyorum diyor. Siz Allah'tan korkmazken ben sizin şirk koşuna ne korkuyorum diyor. Beni yaratan bana yolumu gösterecektir diyor. Beni yaratan Allah bana yolumu gösterecektir diyor. Aha o da bu kitapta işte. Bu kitapta gösteriyor. Evet, Zümer Suresinin neresinden başlamak lazım ki 33'ten başlayalım.
36'dan başlayalım. 33'ten başlayalım mı? 33'ten başlayalım. Bu Kur'an'ı ve onu getiren tasdik edenlere gelince, bu Kur'an'ı ondan öncesi Allah'a iftira edenlerin yüzlerinin kapkara olduğunu, cehennem onların için hazırladığını anlattıktan sonra, bu Kur'an'ı onu getiren tasdik edene gelince işte bunlar Allah'a karşı gelmekten sakınanlar. Bu Kur'an'ı kim getirse getirsin. Hani Nisa 80'e diyordu ya, elçi itaat Allah'a itaat diyordur ya. İşte bu Kur'an'da kim getirse getirsin, Kur'an'ı getirdi. Kur'an demek Allah demek. De ki diyen Allah. Ey insanlar diyen Rabbim Allah. Ey Adem olur diyen, ey iman edenler diyen Allah. Sen ben değiliz. Ben değiliz. Bu Kur'an Allah diyor, bu Kur'an'da diyor. İşte biz Nebi Resul kavramını, elçi kavramını bilmediğimiz için biz maalesef birileri öyle kelime oyunları yapmışlar ki yazıklar olsun. Bunlar Maide suresi 13-14'te kelimenin anlamını kaydıranlar Allah lanet edeceğim diyor. Evet. Bunlar Allah'a karşı gelmesinden sakınan bunlar için Rableri katında istediği her şey vardır. İnşallah Allah'ım ya Rabbim. Bu iyi davrananı ödüldür. Şöyle ki Allah onların yaptıklarının en kötülerini örtüp bağışlayacak ve onları yaptıklarının en iyisine göre mükafatlandıracak. Ya şu müjdeye bakar mıyız ya? Bu müjdeye ne muhatap olmak istemiyoruz? Niye bu müjdelere sahiplenmek istemiyoruz? Niye bunların yerine kendimizi koymak istemiyoruz? Allah kuluna yetmez mi? Allah kuluna yetmez mi? Rabbim Allah diyor ki kulum ben sana yetmiyor muyum? Ya benden ne istediğini de vermedim diyor ya. Hani İbrahim suresi 32, 33, 34. Benden ne istediğini de vermedim diyor ya. Bu kadar nimetleri veren Allah'a karşı hani Abese suresinde 17'de kahrolası insan ne de nankör diyor. Ondan sonra Allah sayıyor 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 23'ü geliyor. Hala Allah'ın emrini yerine getirmedi diyor. Çünkü Rabbimiz Allah'tan emir almadık arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Almadık. Çok hafife aldık Rabbimize. Allah'a Miraç'ta bir kelime olduk. Allah yedi katı bir odaya oturduk. Ondan sonra da Muhammed Aleyhisselam uçurduk. Burak diye bir hayvan yarattık. Bir de Allah'tan pazarlık yaptırdık ya. Kulluğumuzu unuttuk ya. Allah'ı ne zannediyoruz ya? Şu ilahlık kavramını bir öğrenelim arkadaşlar ya. Ya ne olursun bir okuyalım ya. Onlar seni Allah'tan başka bir takım kişileri korkutmaya çalışıyor. En'am suresi biraz önce 79, 80, 81 okumuştum. Allah kimin safını onarlar artık onu doğru yola iletecek yoktur. Allah lanet olsun. Ne işin var? Ne yaparsan yap dedi. İşte bunlar kim doğru yol dedi. Ama kim de Allah'ın rehberi Kur'an'a uymuşsa, kim de Allah'ın rehberi Kur'an'a uymuşsa onu da saptıracak bir güç yoktur.
Ya biz Yaradanımızı ne zannediyoruz ya? Yaradanımızı biz ne zannediyoruz ya? Ya bir insanın Rabbi, velisi, Mevlası, ilahı Allah olurdu. Bu insan problem yaşar mı ya? Yaşar mı? Hani Araf suresi 197'de, 190-197'de benim velim bu kitabı indiren Allah'tır. O kullarını, iyi kullarını korumaya devam eder. Hani Musa Aleyhisselam, Harun Aleyhisselam'a hadi ben ayetlerine gidin falan. Ya Rabbi ya biz onlardan birini öldürüp zaten bizi öldürecekler, bizi arayıp duruyorlar. Hadi hadi diyor. Ayetlerden gidin. Ben sizin yanınızdayım. Ben sizi korurum diyor. Hani Ra'd suresi 11'de olduğu gibi. Ya arkadaşlar ya, arkadaşlar ya. Böyle bir kitap ya, böyle bir kitap ya. Ya bu ayetlerden niye biz haberdar olup da böyle göğsümüz gere gere Rabbim Allah böyle de diyemiyoruz? Ama bilmiyoruz, bilmiyoruz ama Rabb Bakara suresi 60'da Allah'ı karşı gelmekten sakının bilmeniz için size verdiğim kitabı kuvvetle sarın ve içindekileri aklınızda tutun. Telefon alınca nereden Facebook'a girilir, nereden fotoğraf çekilir, nereden video çekilir, nereden mesaj atılır bunları biliyoruz. Kimsenin ayakkabısını giymiyoruz. Kimsenin evini yanlış ama gitmiyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'e gelince Allah'ın verdiği aklı devre dışı bırakıp kendimize gerizekalı muamelesi yapıyoruz. Kimse kusura bakmasın. Biraz ilaçlar acıdır, ağırdır ama sonra iyi oluruz. İyi oluruz. Bu Kur'an'dan Rabbim biraz önce ilk okuduğum ayette Rabbim Allah Kur'an'ı şifa demişti. Evet. 37 bir daha okuyorum değil mi? Ama kim de Allah'ın rehberi konağına uymuşsa onu saptıracak bir güç yoktur. Allah gücüne karşı konulamayan ve hak edene gerekli ceza veren değil midir? Onlara 38. ayet Zümer suresi Zümer suresi 38. ayet onlara gökleri ve yeri yaratan kimdir diye soracak olsan hiç tereddütsüz Allah diye cevap verecekler. De ki, de ki hemen Allah devreye gir Rabbana de. De ki peki söyler misiniz? Allah bana bir sıkıntı vermek istese sizin Allah ile aranızda gördüğüm şu üfürükçü hocalar, sahtekar hocalar, buna böyle büyüdür, üfürüktür, mıskadır yapan diyen hocalar sıkıntı giderebilirler mi? Yahut Allah bana bir lütuf, ikramda bulunacak olsa onlar buna engel olabilirler mi? Engel olabilirler mi? İçim çok dolu, içim çok dolu. Buralarda konuşmak istemiyorum. De ki hemen Rabbim Allah yine de ki, hemen de ki, hemen de ki. Allah bana yeter. Şükürler olsun Allah'ım ya Rab. Yetip artıyorsun bilen Allah'ım ya Rab. Öyle bir güç veriyorsun ki Allah'ım ya Rab. Şu dersleri yaparken ister inan ister içim içime sığmıyor. İçim içime sığmıyor. Sevinçten öyle bir heyecandan yapıyorum ki sanki nasıl diyeyim içim içime sığmıyor. Öyle bir heyecandan yapıyorum. De ki Allah bana yeter. Birine dayanıp güvenmek isteyenler yalnızca Allah'a bağlanıp güvensinler. Birine dayanıp güvenmek isteyenler sadece Allah'a dayanıp güvensinler. Hani Furkan Suresi 59'da diyor ki Her ne isteyeceksen benden iste. Her ne isteyeceksen benden iste. Yeter mi? Yeter mi? Yeter diyelim değil mi? Yeter diyelim, yeter diyelim. Yunus suresinin 57. ayet okumuş ilk şeyde sırada. Yine Yunus suresi 108'den de bitirelim mi? Bitirelim arkadaşlar. Yunus suresi 108. Ne muhteşem sure be. Ne muhteşem sure be. De ki, bak yine de ki. Yine de ki ya, şu de ki diyelim ya, ne diyelim? Ey insanlar, kim? Arkadaşlar, beşer insan farkını öğreneceğiz. İnsan suresi de sure var. İnsan suresi de sure var. İnsan suresini bir insan bir kere şartsız okuyacak. Biz Allah diyor ki işitme, görme, akletme verdim diyor. Ben size iki de yol gösterdim. İster şükredersin, bana gelirsin, ister nankör gidersin, tepen taklak gidersin diyor. Ama biz Allah'ın hani Ahkaf suresi 26. ayette kulak göz kalp verdim hiçbir işe yaramadı diyor. Ne benim verdiğim kulaktan Kur'an'ı dinledin, ne ben verdiğim gözden Kur'an'ı okudun, ne ben verdiğim kalpten, akıldan Kur'an'ı kavradın. Hiçbir işe yaramadı. Ha, işimiz geldi yerle öyle kullandık ki, öyle kullandık ki ama Allah'ın kitabına gelince orada kimse kusura bakmasın. De ki ey insanlar, Rabbinizden hak olan Kur'an gelmiştir. Kur'an geldi. Evet, orada da öyle gelmişti. Artık kim bu Kur'an ile doğru yola girerse, neyle doğru yola girerse? Kur'an. Biz Kur'an'dan girmedik ki. Hocalar bize Müslümansın dediler. Biz Müslümanmışık. Sen Hanefisin dediler. Aa, ben Hanefiymişim. Aa, öbürsü Şafii'ymiş, öbür Aleviymiş, öbürsü Sünniymiş, öbürsü Ehli Sünniymiş. Allah Allah. Allah Allah. İslam dini ne olacak? İslam dini nerede? Hani Allah Ali İmran Suresi 19. ayette İslam'dan başka bir din kabul etmeyeceğim demişti Ali. Görecekler, o ehli sünnetleri, ehli şiaları görecekler. Yahudi Hristiyan olduklarının farkında bile değiller. Yahudi Hristiyan olduklarının farkında bile değiller. Çünkü Kur'an'dan tanışmadılar. Kur'an'dan doğru yolu görmediler. Kur'an önlerini aydınlatmadı. Hatta okuyayım deme. Şura suresi 52'de okuyayım, bunu bitireyim. Orada okuyayım. Artık kim bu Kur'an ile doğru yola girerse sadece kendisi için girmiştir. <laughs> Ölülere Kur'an okuyor. Bu ayetleri ölüyor okuyor ya. Yazıklar olsun be. Bu ayetleri ölüyor okuyor. O zaman bu ayeti iman mı etmiş oldu bu insan? He? Bu ayeti iman mı etmiş oldu bu insan? Ne acı değil mi? Ne acı. Ve kim de bundan yüz çevir, bu Kur'an yüz çevir saparsa kendi arasında sapmıştır. Zira ben sizin vekiliniz değilim.
Vekil kimdi? Hani Ahzab suresi 1, 2, 3, 4'te olduğu gibi sana vahyedilen Kur'an'a uy. Emredersin Allah. Tamam Allah'ım ya. Uyuyorum Allah. Uyuyacağım Allah'ım ya. Söz verdim Allah'ım ya. Ömrüm sonuna kadar senin dinin, İslam kitabını, Kur'an-ı Kerim'i kendim adadım. Sonuna kadar bu mücadele vereceğim Allah'ım ya Rabbim. Bak yine burada yeri gelmişken söyleyeyim. Kim benim Kur'an-ı Kerim mealim yok diyorsa bana WhatsApp'tan yazsın. Telefon numaram 544 686 20 26. Çünkü 6 boyu var. Herkes yaşına göre hangi boydan istiyorsa onu da yazsın. Ben ücretsiz gönderirim. Sadece PTT kargo ücreti ödüyorsunuz. O da cüzi bir rakam. Yani iki sigara parası, paket sigara parası bile değil. Yani o kadar Allah'ın dini kitabı için bu kadar konuşulma bile değmez. Evet. 109. Sana vahyedilen Kur'an'a uy. Allah hükmünü verince kadar da sabret. Zira o hüküm verenlerin en iyisidir. Ne kadar muhteşem ayetler değil mi? Hiçbirisini istemiyoruz ama arkadaşlar çok uzun olduğu zaman da dinlemekte problemler oluyor. Onun için Şura suresinin 52. ayeti öyle bir ayet ki benim öyle bir hoşuma gitti ki. İşte bu şekilde sana da emrimizden ruh, Kur'an vahyettik. Artık biz bu... Oysa sen bundan önce kitap nedir, iman nedir bilmezdin. Biz Kur'an'dan öğreneceğiz imanımızı, kitabımızı, doğru yolu. Ama biz bunu kullarımızdan dileyene, dileyene doğru yolu ileten nur kıldık. Kur'an'ın bir adı da nur. Güneş nasıl aydınlatırsa Kur'an'da hayatımızı, ölümümüzü öyle aydınlatır, inancımızı öyle aydınlatır. Karanlıklardan aydınlığa çıkarsınız dedi ya İbrahim Suresi 1. ayetinde. Evet arkadaşlar, Kur'an'ın bir adı da nur. Hayatımızı aydınlatır. Şüphe yok ki sen de bu Kur'an ile, sen de bu Kur'an ile insanları dost doğru yola yöneltmektesin. Neyle yöneltiyormuş? Neyle yöneltiyormuş? Kur'an'la. Kur'an'la. Göklerde ve yerde ne varsa hepsinin sahibi olan Allah'ın yoluna. Kimin yoluna? Allah'ın yoluna. Allah'ın yoluna. İyi bilin ki bütün işler önünde sonunda Allah'a döner. İnşallah Allah'ım yarabbim. Sen rızanı kazanmış, sen huzuruna geliriz inşallah Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar hepinizden Allah razı olsun. Ne kadar muhteşem ayetler. Ben isterdim ki daha çok çok okuyayım ama dediğim gibi biraz video uzun olduğu zaman hem paylaşırken sıkıntı çekiyorum hem de böyle dinleyenler biraz uzun geliyor herhalde. Biz ne bileyim verasırı unutuyoruz. Zamanı verene zaman ayırmıyoruz. Onun için siz kendiniz okuyun. Bir insana Allah gibi kimse öğretemez. Ben ne kadar öğretsek, Allah onun için Kur'an'ın Hud suresi 1-2'de diyor ya, Kur'an'ı ben açıkladım. Mufassal, tefsilat olarak açıkladım. Başkasının kul olmasın. Ben de, başkası da Muhammed Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, bütün nebilerde açıklarlarsa ya ilave ya çıkarma yaparlar. Onun için Rabbim Allah başkasının kul olmasın diye ben açıkladım diyor. Onun için biz hepimiz Yaradanımızdan, Rabbimizden, sahibimizden, Kur'an'dan öğreneceğiz, ne öğreneceksek. Yani hocalardan, insanlardan değil. Bir insan eğer bir hoca Allah'ın ayetinden delil göstermiyorsa, Muhammed Suresinin 14. ayetin kapsamına girmiyorsa, 3. ayette Rabbim Allah diyor ki, hak olan Kur'an, buna müminler uyar, Kur'an dışındakiler batıldır, buna kafirler uyar diye Muhammed 47. surenin 3. ayetinde böyle söylüyor. Kur'an'a bir insan Kur'an'dan konuştuğu dini inancını, dini konuyu Kur'an'dan belgelendiremiyorsa atın gitsin, vurun etmek gitsin. Allah'a emanet olalım. Yeniden başka derste buluşmak ümidiyle. İyi günler, kolay gelsin.